Ben sevmekten vazgeçtim, sen sevilmekten vazgeçildin. Öyle yeminli sözlerim var ki, yazmaya çekinip yuttuğum. Olur da hatırlarsan beni, buz kalbimi bıraktım. Gecenin sessizliğinde terk ettiğin şehrin çöplüğüne. Sarılalım mı tekrar, kucak dolusu özlemle? İki kişilik biletim var bize, doyasıya sarılmalık rüya aleminde. Bu son dileğim, istemem akmasın tek gözyaşın. Dilersen ağla, aksın yağmur tanelerin. Ben bıkmadan silerim, yeter ki gel. Vakit geç olmadan, güneş doğmadan gel. Ölmüş kalbim özler mi bilinmez. Lakin sen beni özlemeyi özleyeceksin. Olur da gelmezsin ziyaretime. Mühür kalbim affeder yine seni. Bir çiçek ek toprağa, biraz da su. Belki faydan olur mezarlığıma.